Not defteri Bölüm dört. Müşteri sunumu felaketleri. PowerPoint veya Keynote ile ölüm dansları. Ajans dünyasında bir sunum günü gelir. Tüm kampanya hazırdır. Sunum dosyası defalarca kontrol edilmiştir. Kahve içilmiş, kravatlar düzeltilmiştir. Ama bir gerçek vardır. Sunum günü Murphy kanunları devreye girer. Ve PowerPoint ya da Keynote kreatif ekibi ölüm dansına davet eder. <laughs> Çünkü projeksiyonun bir laneti vardır. Çünkü her sunum şöyle başlar. Ee, projeksiyon çalışıyor mu? H D M I kablosu <laughs> nerede ya da aparat nerede? Projeksiyon cihazı ajansın en sadık düşmanıdır. Toplantıdan bir gün önce sorunsuz çalışır ama sunum günü açılmaz, titrer, bazen ters görüntü verir. Ee, projeksiyon aslında müşterinin stresini ölçen bir cihazdır bence. Stres ne kadar yüksekse o projeksiyon cihazı o kadar bozuktur. Bir de yanlış dosya kabusu vardır. Sunuma başlanır ama ekranda kampanya dosyası yerine bir önceki yılın tatil fotoğrafları, deneme sunumları, hatta yanlışlıkla açılan bir e, hiç gözüm görükme, gözükmemesi gereken bir koleksiyon vardır. Ajanslarda gerçek sunum dosyası her zaman ikinci klasörde <laughs> saklıdır. Bir de müşteri maratonu vardır. beş saatlik sunum ve sonunda tek cümlelik redler vardır. Ajans e, sayfalarca sunum hazırlar. Strateji, içgörüler, yaratıcı fikirler, sunum videoları. Toplam süre beş saat. Müşteri beş saat sonra şunu der. Aa, aslında, biz aslında başka bir şey düşünüyorduk der ve ajans ekibinin gözleri sessizce birbirine biz neden buradayız diye sorar. Ee, sunum salonunun dramaları da var ve çok komik olur bunlar aslında. Ee, bir anda odadaki klimanın bozulup kırk derece olması e, komik bir durum yaratır. Sunum videosunun sesi açılmayınca kreatifin videoyu canlı anlatmasına çok şahit olduk ve yaptım da. Müşteri yöneticisinin sunum sırasında uyuyakalmasını <laughs> bir iki defa görmüştüm. <laughs> Sunum bitmeden önce yöneticinin telefonla çıkıp gelmemesi de bir gariptir. Ee, sunum sırasında patron sandalyeden düştü ama biz slaytları <laughs> çevirmeye devam ettik. Bu gerçek bir hikaye. Sunumun görsel katliamı da vardır. Müşteri sunumu izlerken genelde şunları der. Logo biraz daha büyük olmalıydı. Ee, bu görsel fazla renkli olmuş. Ee, slide'ı daha boş yapabilir miyiz? Ee, aslında ajans ekibi altı aylık emeğin göz açıp kapayıncaya kadar logo boyutuna indirgenişini izler. PowerPoint'te her fikir logo boyutuyla ölçülür, unutmayın.
Bir de sunum sirkini kurtarma operasyonları vardır. Çünkü biz ajanslar ve kreatifler asla pes etmeyiz. Yanan projeksiyonun yerine flip chart gelir. E, sunum bozulunca kreatif ekip pantomim yapar. Yöneticinin dikkati dağılınca pizza sözüyle toplantı uzatılır. Bazı kampanyalar böyle kurtulur. Ve müşteri sonunda der ki tamam, bu güzel olmuş. Gerçek ajans kahramanı sunumu kahkahayla kurtarandır, unutmayın. Arkadaşlar, PowerPoint'e ya da Keynote'a teslim olmamalıyız. Yanlış dosyaları kahkahayla kurtarmalıyız. Sunum salonundaki her felaketi komediye çevirmeliyiz. beş saatlik sunumdan bir dakikalık, bir dakikalık zafer çıkarmalıyız. Ee, ajanslar PowerPoint'te ölmez, kahkaha ile dirilir. Çünkü ölüm dansından kahramanlığa uzanan bir yolculuktur bu. Sunum odası ajans dünyasının gerçek savaş alanıdır. Ama kahkahalar ve yaratıcılıkla en kötü sunumlar bile efsane hikayelere dönüşür.